Çok da yerlerimiz yani çok dik olduğu için çok meşakkatli toplamamız da bunu. Tabii kurutamadığımız için, düz arazi olmadığı için de mecburen sahile indirdik. Sahilde kuruttuk. Yani bu güzel oldu burada kurutmamız. Onun için işte burayı yapanlara ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Kurutma yağmur yağmazsa 5-6 günde kuruyor. Yani Evet, başında nöbet tutuyoruz.
Başında mı nöbet tutuyorsunuz?
Çok zor oluyor.
Arsin'in Yeşilce Mahallesi'nde topladık fındığımızı. Kurutma yerimiz olmadığı için buraya mecburen getirdik. Burada erken kuruyor. Yapacak da bir şey yok yani. Hırsızlık olayı oluyor ama.
Çiftçiyiz, fındıkla uğraşıyoruz. Şimdi harmanımız, köyde harmanımız olmadığı için fındığı böyle sahil kesime indiriyoruz. Burada serdik fındığı kurutmak için. Asfalt üzerinde daha hızlı kuruyor. Ondan dolayı sahile indiriyoruz. Köyde yerimiz de yok. Düz yerimiz yok. Karadeniz coğrafi şartlar belli. Ondan dolayı yer yok. Bunu buraya indiriyoruz fındığı. Kurutmaya çalışıyoruz burada. Epey bir zamandır, bir 10 gün, 10 gündür fındık burada. Kurutmak için uğraşıyoruz.